Arkadaşlar, dar gelirler için yapılan bölgeyi biraz daha ayrıntılı video ile göstereyim dedim. Buraya resmen e, şehir kurulmuş. Şu karşıdaki vinçlerin, şu an adamın geçtiği istikametteki vinçlerin tuğlaları da yapılmaya başlanmış. E, dört kat çıkmışlar sadece. Dörder beşer katlı olacak yanlış anlamıyorsam burası. Buraların da tuğlalarını başlamışlar. Buralarda dördüncü katı bitirmiş, tuğlaları dizilmiş. Dörder katlı e, yatay mimari olacak göründüğü üzere. Burası da gayet hızla büyüyor, bitecek gibi de duruyor arkadaşlar.